Arkadaşlar herkese merhaba. Bu anlatımımda e, aynakol yaprak değişimini, dişli değişimini anlatacağım. E, dişli değişimi ne için gerekli? Öncelikle ondan bahsedeyim. E, özellikle dağ bisikletlerinde dişli üzerinde şöyle gördüğünüz gibi çok fazla e, araziden sebep tortu kalıyor, çamur kalıyor ve bunlar kısa sürede dişli ile zincir arasında sürtünmeyle beraber hem dişliyi hem zinciri eritmeye başlıyor. Zamanla bu e, ürünlerin ömrü bitiyor. İlk önce ben e, tabi zamanımız hemen <clears throat> değerlendirmek için zamanımızı dişlileri tamamen söktüm. Sökme işlemi için yanınızda tork alyan bulundurmanız lazım. Onun dışında e, bir tane düz anahtar gerekiyor. Çok e, ufak yardımlar için. Ayna kola ait en büyük dişliyi öncelikle geçiriyorsunuz. Geçirmeden önce şu sıralamaya dikkat etmeniz lazım. Şurada bir çıkıntı var. Onu ayna kolun şu bölgesine getirerek vida deliklerinden takıyorsunuz. Sıralama çok önemli. Dişliler ona göre tasarlanıp zincirlerin üzerine takılıyorlar. Şu şekilde bağlantıyı gördünüz. Şöyle arkadan destek alarak tutuyorum. Diğer aparatım da burada. Bunda da bağlantı şeması şu şekilde olacak. Yazılar, yazının olduğu biraz daha detaylı olan bölüm size bakıyor. Şu biraz daha geometrik olan kısım ise ön tarafa bakacak. Yani dişinin şu tarafına bakacak. Şurada şunlar değil. Şunları baz almıyorsunuz, şu büyükleri. Şu küçük olan delikler, daha doğrusu küçük olan çentikler. Bir tane de şurada var. Bir tane de şurada var. Şuradaki çentiklerinizle şu üstte aldığınız orta dişliyi aynı hizaya getiriyorsunuz. Bakın şurası ve şurası. Ardından şunları bırakıyorum arkasından. Teker teker. Küçük dişli bağlantısında ise ayna kolun şu hizasını görüyorsunuz. Şurada çok küçük bir ok oluyor. Hemen altta. Bu oku ayna kolun şu bölgesine, ayna kolun şu eksenine denk getirerek vidalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, montaj işlemi bu kadar. Eski yapraklarınızı artık duvarınıza asabilirsiniz, atölyenize asabilirsiniz. Süs eşyası olarak kullanabilirsiniz ya da çöpe atabilirsiniz. İyi pedallar diliyorum herkese. Tekrar görüşmek üzere.